Yürüyorum olduğum yerde.
It's more than just a game for two. It's made
Adım ve adım. Çektim dizlerimi iyice yukarıya. Karın kaslarım aktif.
until you're mine. Let's go home to bed now.
Adım ve adım. Şimdi beraber öne tekme atar gibi düşünün. Adım, adım. Yandan da göstereceğim. Daha net anlaşılsın. Adım ve adım. Adım ve adım. Döndüm.
Feel like it's a dream coming true.
Olduğum yerde ayağımı ileri doğru ittiriyorum. Yine karın kaslarım olabildiğince aktif. Bırakmıyorum onları. Kuvvetli.
Aching heart,
Ve şimdi olduğum yerde yürüyorum. Adım. Aldım nefes ve verdim. Tekrar aldım nefes ve verdim.
'cause I know we're supposed to be.
Adım ve adım. Şimdi ayaklarımı açtım. Kolları ve tek ve tek. Hatta yavaş göstereyim. Adım ve adım ve tek ve tek. Şimdi hızlanıyoruz hazırsak. Adım. İki kere çift, birer kere tek ve tek. Adım ve adım. Devam. Aslında bir nevi squat pozisyonunda diyebiliriz. Ve yürüyorum olduğum yerde nefes. Aldım nefes. Veriyorum. Tekrar. Aldım nefes ve veriyorum. Ve diyorsunuz ki çevrenin isteğine göre değil, bedenin ihtiyaçlarına göre beslenilmeli. Tekrar, çevrenin isteğine göre değil, bedenin ihtiyaçlarına göre beslenilmeli. Ve gövdemle beraber bir sağ bir sol. Adım. Burada core bölgem yine aktif. Bırakmıyorum. Adım ve adım. Devam. Bir sağ bir sol.
Ve adım. Aldım nefes. Ve veriyorum. Olabildiğince yukarı. Çektim dizlerimi. Adım ve adım. Devam. Şimdi hazırsam çapraz kol ve bacak. Diz çekeceğim ve yumruk. Diz ve yumruk. Bunu şimdi hızlandırıp birleştiriyoruz. Bu şekilde. Diz ve yumruk. Burada karın kaslarım aktif. Çapraza doğru yumruk. Dizim de çapraza doğru.